Evet arkadaşlar, bugün size yeni mikroskopumu tanıtacağım. Hadi başlayalım o zaman. Bunun içinde pembe bir sap görünüyor ama orası aslında çiçekleri. Çiçek gibi. Aslında o buradaki yeri. Buradaki pembe pembe şeyleri gözüküyor. İçinde yuvarlak bir şeyler de görünüyor. Bakıyorum, orada azıcık bir boşluk gibi bir şey görünüyor. Ama başka bir şey görünmüyor. Hemen başka yerine bakalım. Böyle daha iyi görünüyor ama azıcık siyahlıklar görünüyor. Yuvarlaklar bu sefer de daha çok çoğaldı. Bakıyorum şimdi azaldı. Ama göremiyorum. Ay, görüyorum.
11 Haziran'da.